Mutlu akşamlar sevgili seyirciler. Metropol T V'de ana haber bültenine hoş geldiniz. Ben Murat Acar, haberlerle karşınızdayım. Sevgili seyirciler, evet bir flash gelişmeyle başlayalım bültenimize. Tüm Türkiye'de okullar tatil ilan edildi. Bir hafta süreyle on üç Şubat tarihine kadar. Evet, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra bültenimize geçiyoruz. Pamukkale Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Halil Kumsar, Metropol T V canlı yayınında Kahramanmaraş Pazarcık merkezli on ilde etkili olan depremi değerlendirdi. Böyle bir deprem bekleniyor muydu? Neden on ili birden etkiledi? Artçı depremler ne kadar sürecek? İşte yanıtlar.
Böyle bir deprem bekleniyor muydu sorusu gerçekten bekleniyordu. Ee, bizim yer bilimci arkadaşlarımız zaman zaman bu bölgeye sürekli dikkat ettiler. Ee, biliyorsunuz daha önce meydana gelen e, Elazığ Sivrice depreminden sonra bizler de e, bu bölge üzerinde meydana gelebilir şeklinde yorumlarda bulunduk. Maalesef çok e, uzun bir e, fay zonu boyunca deprem meydana geldi ve çok yerleşim yeri etkilendi burada. Yani on ili etkileyen bir deprem ve Türkiye sınırının dışında Lazkiye bölgelerinde de e, hasarlar var. Ülkemizde meydana gelecek olan depremlere ilişkin e, birçok çalışma yapıldı. Hangi fay, hangi büyüklükte deprem üretebilir, bunları artık hemen hemen şu anda olan deprem büyüklüğüne görebiliyoruz. Yaşadığımız kentleri bizim buna hazır hale getirmemiz lazım. Esas bundan sonraki önemli nokta o. Tabii şu anda çok sayıda can kaybı var. Henüz daha enkazlar yeni yeni müdahale ediliyor. Yani gece yarısına itibaren müdahale ediliyor ama yardım ekiplerinin çoğu daha yeni ulaşıyor. Türkiye'nin birçok yerinden yardım ekipleri gidiyor. Büyük bir kırılma meydana geliyor. Doğu Anadolu fayı üzerinde bakın bizim işte Hatay'dan o civarlardan başlar.
Denizli Büyükşehir Belediyesi ekipleri Kahramanmaraş'ta yaşanan yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin ardından arama kurtarma faaliyetlerine destek olmak için yola çıktı.
Arkadaşlar kilise gidiyoruz. Kilise. Burada dizdiğimiz gibi gidiyor. Araçların tamamı. Yavaştan çıkmaya başlayacağız sırayla.
Var. Rabbim yardımcıları olsun diyor. Ee, sizden gelecek hayırlı haberleri bekliyoruz. Çok dikkat edin kendinize. Rabbim ayağınıza taş değdirmesin inşallah. Hayırlısıyla gidin gelin inşallah.
Evet. Bir itfaiye duası edelim, ondan sonra yola çıkalım.
Tehlikeye düşmüş olan her canlının, özellikle küçük bizlere güç ver. Bilgi, teknik ve tecrübelerimizi arttır. İnancımı, cesaretimi ve sevgimi eksik ilahi emrin sırlarına bizleri de dahil et. Eşimi, çocuklarımı ve yakınlarımı koru Allah'ım.
Honaz Belediyesi deprem bölgesinin yaralarını sarıyor. Belediye bölgeye ihtiyaç malzemelerini göndermeye başlarken vatandaşların yardımları için de kampanya başlatıldı. Çalışmaları Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek Metropol T V canlı yayında anlattı.
Şu ana kadar inanın müthiş bir birliktelik var. İnsanlar o bölgeye yardım edebilmek için telefonlarımız susmuyor. Her türlü yardım malzemesini belediyemize ulaştırmak için iki büyük mahallemiz ve Honaz merkezde merkez kurduk ve oralara şu anda yardımları gönderiyorlar. Onlar kolilenip vatandaşlarımıza ulaştırılacak. Tabii biz bunları kullanılmamış olmasını, temiz, oradaki vatandaşlarımızın onları hem güvenle hem de problemin üzerine yeni bir problem eklemeden göndermek istiyoruz. Şu anda yoğun hummalı bir çalışma içindeyiz. Bütün ekiplerimiz o bölgenin ihtiyaçlarını yerinde tespit ediyor. AFAD'la işbirliği halindeyiz. O bölgenin bütün AFAD yetkilileriyle işbirliği halindeyiz. Belediyelerle, belediye başkanlarımızla sürekli görüşme halindeyiz ve onların problemlerini, sorunlarına, ihtiyaçlarına elimizden geldiği kadar katkı sağlamaya çalışıyoruz. on adet mühendisimiz şu anda yola çıktılar. Ee, İnşaat mühendisi, jeoloji mühendisi grubumuz, fen işleri çalışanımız olmak üzere oradaki yardım, kurtarma, ilk yardım faaliyetlerine katkıda bulunacaklar. AFAD'la işbirliği halinde, koordinasyon halinde bölgelere sevk edilecekler. Honaz Belediyesi'nden on mühendisimiz şu anda yolda deprem bölgesine ulaşmak için hareket ettiler.
Sevgili seyirciler, evet ekonomiden haberlerle devam ediyoruz. Denizli Genç İş İnsanları Derneği Başkanı Hakan Orhan, Metropol T V'ye Denizli iş dünyasının içinde bulunduğu son durumu ve seçim ekonomisiyle ilgili düşüncelerini anlattı.
Sadece bu dönem için değil, bundan önceki dönemlerde de Türkiye her seçim öncesi rasyonel olmayan politikalar ve ekonomik politikalar uyguladı, uygulayan bir ülke. Şu anda da açıkçası bunu yaşadık, yaşıyoruz da uzunca bir süredir. Denizli'nin tabii ihracatçı ve üretici bir şehir olmasından kaynaklı ayrı bir özelliği var. Kurların baskılı olması, belli bir seviyede tutuluyor olmasının dezavantajını maalesef Denizli ve benzer iller, sanayici iller yaşadılar. Şu anda da yaşıyoruz bunun sıkıntısını. Tabii dünyada gerçekleşen bu Rusya ve Ukrayna Savaşı'ndan sonraki enerji maliyetlerinin afaki artmış olması da bizleri çok etkiledi. Tabii Türkiye bu maliyetleri de dağıtırken seçim öncesi olmasından kaynaklı bunun yükünü sanayiciye ve elektrik santrallerine daha ziyade yansıttı. Konutlara mümkün olduğunca seçim öncesi olduğu için bu yansımadı. Tabii ki bütün bunlar üst üste geldiğinde sanayicinin maalesef iki bin yirmi iki yılı içerisinde çok mutlu bir yıl geçirdiğini söyleyemem. Ve bu da şu anda iki bin yirmi üçün ilk yarısında da böyle devam edecektir. Seçim öncesi uygulanan politikaların bizlere olan şu andaki etkilerini bu şekilde özetleyebilirim. Seçimden sonraki dönem ne olur, sonuçlar ne olur bilemiyorum. Bunu kestirmek de çok zor. Ancak sonuç ne olursa olsun Türkiye'nin şu anda içinde bulunmuş olduğu politikaların sürdürülebilir olduğunu düşünmüyorum. Onun için kim iktidara gelirse gelsin, kim başkan olursa olsun, parlamentodaki dağılım ne olursa olsun, Türkiye'nin şapkasını önüne koyup Sürdürülebilir politikalara, dünya ile entegre olabilen bir ülke konumuna tekrardan geri dönmesi gerekir.
Yavuz Çehre Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Yavuz Çehre, iki bin yirmi üç yılının Denizli ihracatçısı için nasıl geçeceğini, ihracat hedeflerini tutturma konusundaki öngörülerini Metropol T V ile paylaştı.
Bu sene tutturma konusunda ben o kadar olumlu düşünmediğimi söyleyeyim. Sebebi şu, dönemsel olarak yükselişler ve dönemsel olarak alçalmalar çok olacak diye tahmin ediyorum ve dalga boyu daha yüksek olacak bu dengesizliğin. Yani boş geçen dönemler, fazla mesainin çok yapıldığı dönemler diye ayrılacak. Hedef olarak da biz de başkanın söylediği hedefi tutturmaya çalışıyoruz. Ancak bu sene biraz daha zor çünkü şimdiden üç ayı kaybetmişiz gibi görünüyor. Ocak, Şubat, Mart'ta alımlar çok azaldı. Sevgililer Günü satışının nasıl olacağını bekliyoruz. Ve yaz nasıl başlayacak onu bilmiyoruz. Ama dünya çapında kapasite kullanım oranlarında ciddi bir azalış var. Bunu hem pamuk fiyatlarından hem iplik fiyatından hem bir de satış rakamlarından görmek mümkün. Bu durgunluğun e, tabii önemli bir kısmını atlattık aslında biliyorsun. Bu doğalgaz kriziyle ilgili yaşanan heyecan artık kanıksandı ve yavaş yavaş bu iş başkalaşmaya başladı. Avrupa Birliği'nde de enflasyona ilişkin olumlu haberler gelmeye başladı. İşlerde düzelme olacaktır ama hani hedefi yakalama bazında ben zaman kaybettik, üç ay kaybettiğimiz için zor buluyorum. E, ama ben bu senenin kötü geçeceğini tahmin etmeyenlerdenim yani.
Erbakır Yönetim Kurulu Başkanı Müjdat Keçeci, Dünya, Türkiye, Denizli ve Erbakır için iki bin yirmi üç yılının nasıl geçeceğini Metropol T V'ye açıkladı.
iki bin yirmi üç zor geçecek. Yani Türkiye için de zor geçecek, dünya için de zor geçecek, Erbakır için de zor geçecek. Yani Denizli'nin de e, sorunları büyük. Yani bu noktada dünyanın ne olacağını hiç kimse bilmiyor. Dolayısıyla Türkiye'nin seçimleri var, bu büyük handikap. Hepimiz bekliyoruz. Kur ne olacak bilmiyoruz. Faizler nereye gelecek bilmiyoruz. Bunların hepsi bilinmeyen. Mesela şimdi bütçe yapıyoruz. Bütçe ne demek? Bir yılda yapacağımız her şeyi biz bütçenin içerisinde planlarız. Personel giderimizden, faizimizden, kazancımızdan her şeyimizi bütçenin içerisinde görürüz ve kendimizi her ay o bütçede ne yapmışız diye sınarız. Şirketçilik budur. Yani modern şirketçilik budur. Size şu kadarını söyleyeyim. üç aydan dört aydan öteye bütçe yapılmıyor. Nitekim geçenlerde gene DESİAD'ın misafirleri olarak gelen konuşmacılar da altı aylık bütçenin dışında bütçe yapmayın dedi. Yani bunlar bilen insanlar. Biz de hakeza öyle. Şimdi soruyoruz. Dolar ne olacak?
Beysu Enerji Yönetim Kurulu Başkanı Alican Beyazsu, enerji sektörünün iki bin yirmi üç yılı için görüşlerini bildirdi ve enerjiyle ilgili yeni bir yatırıma gittiklerini söyleyen Beyazsu, sektörün geleceğini ise iyi görüyor.
En son Ukrayna ve Rusya savaşında enerji kıtlığı yaşandı.
E, tabii enerji kıtlığı yaşanmaya devam edecek. Çünkü e, maalesef kömür bitiyor. Yani kömür kaynaklarımız bitiyor. Biz e, Beysu olarak e, enerji için pelet üretimi, zeytin pirnasından e, pelet üretimi ile ilgili bir yatırım yaptık. E, tabii önümüzdeki yıllarda enerjiye çok daha fazla ihtiyacımız olacak. Bu yapmış olduğumuz yatırım hem ülkemiz için hem ihracatta ciddi anlamda e, ülkemize katkı sağlayacak. Zor günler, yani bu yılda olabilir, önümüzdeki yılda olabilir. Enerji konusunda artık maalesef geçmişteki gibi böyle çok cömert davranamayacağız. Çok böyle tüketemeyeceğiz. E, biz de bunun için yeni kaynak olan pelet üretimine geçmeyi düşünüyoruz.
Peki efendim, sektör nasıl geçirir iki bin yirmi üçü? Enerji sektörü genel anlamda.
Enerji sektörü bence iki bin yirmi üçü güzel geçirir diye plan düşünüyorum. Olmazsa olmazımız enerji. E, bu konuda tabii sürekli fiyat değişiklikleri oluyor. E, malum önümüzde bir seçim var. E, bu seçimin e, gidişatına da biraz bağlı. Bütün sektörler aslında gidişatına bağlı. Umarım demokratik ortamda güzel de bir seçim geçirirsek ondan sonra çok daha rahat hareket edebiliriz.
Doğrar Metal Yönetim Kurulu üyesi Ayşen Doğrar Kasapoğlu, Metropol Kadınlar programında Rarart markasını nasıl yarattığını ve denizden dünyaya nasıl açıldığını açıkladı.
İç mimarlık okumamdan da kaynaklı. Ben hep böyle metale renk ve hayat vermek istemiştim. Şirkette başladıktan böyle üç dört yıl sonra da bu markamızı kurduk. Rarart konsept olarak. İlk önce küçük küçük başladık. Çok bir şey yapmamıştık ama iki bin on sekizden beri de aktif hale getirdik. Rarart'ı ilk önce internet sitesini yaptık. Instagram sayfasını kurduk. İlerlettik. on on beş ürünle başlarken şu an yüz seksene yakın ürünümüz var. Tabii bunlar bir anda kolay bir şekilde olmuyor.
Kolay değil tabii ki.
Hep bir ekip, evet hep bir arkada ekip çalışması gerekiyor.
Anlatması çok kolay ama. <chuckles> Hı hı.
Çünkü tasarlanma kısmı var, çizim kısmı var, ürünlerin çekim ve sayfalara eklenmesi var.
Hı.
Bir senedir de Etsy ve Trendyol üzerinden satışlarımız devam ediyor. Tabii bununla beraber hem B iki C kanalını canlandırırken B iki B kanalını da canlandırdık. L C Waikiki ile çalıştık, Muda Konsept'le çalışıyoruz. Böyle büyük firmaları da bünyemize ekledik.
Rarart aslında şey yapıyor değil mi? Onu da kısaca anlatabilirsen.
Rarart ne yapıyor? Rarart ilk başlarken metal duvar ürünleriydi. Sonra metal duvar ürünlerine biz ek olarak işte ayna konseptini ekledik.
Obezite nedir? Türkiye obezitede Avrupa'da hangi sırada? Evet, bu soruların yanıtını Özel Denizli Tekden Hastanesi Genel Cerrahi Uzmanı Operatör Doktor Aydın Keskin Metropol T V'de Uzmanından Sağlık programında anlattı.
Aşırı beslenmeye bağlı vücutta yağ birikimi ve bunun getirdiği hastalıklar toplamı aslında. yirmi yıl öncesine kadar tabii ki dünya gündeminde fazla olmayabilirdi ama ülkemizde artık Avrupa'nın en obez hastası ülkesi durumda şu aşamada.
Geldik.
Evet. Yanlış beslenme, düzensiz beslenme, sağlıklı olmayan gıdaya erişim çok kolay oluşu, birçok faktör obeziteyi günümüzde Türkiye bütün dünyada ciddi bir problem haline getirmesine sebep olmuştur.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yaşam şekli çok önemli. Hareketsiz yaşam koşullarının oluşması obezitenin en sık nedenleri arasında ama bunun dışında cinsiyet çok önemli sebep.
Hı hı. Hı hı.
Kadınlarda maalesef obeziteye daha yatkınlık daha fazla.
Hı.
Yaş ilerledikçe obeziteye yatkınlık daha da artmakta.
Hı hı.
Belli hastalık grupları, örneğin tiroid bozuklukları, tiroid yetmezliği, bunlar e, obeziteye daha çok zemin hazırlamakta.
Hı hı. Hı hı.
Kullandığımız bazı ilaçlar, iştah arttırıcı ilaçların çok fazla kullanmak zorunda oluşumuz da obezitenin çok, çok sık sebepler arasında. Ama söylediğim gibi en sık sebep gıdaya erişim çok rahat ve sağlıksız gıdaya erişim çok rahat olmaya başlaması ve hareket kısıtlılığı.
Honaz Belediyesi'nin karla mücadelesi nasıl geçiyor? Açık olmayan köy yolu var mı? Evet, Honaz Belediye Başkanı Yüksel Kepenek Metropol T V'de Metropol Gündemi programında açıkladı.
Kar yağışını bekliyorduk ama dün akşam saatlerinden itibaren gerçekten çok, çok yoğun bir kar yağışı aldı bölgemiz. Şu anda açılmadık hiçbir yolumuz yok. Ana arterlerin hepsi açık. Ana yollarımızın bütün mahallelerimize, özellikle dağ mahallelerimize diyaliz hastalarımız vardı. Onları hastaneye ulaştırdık. Tedaviye gidecek hastalarımız vardı. Onları hastaneye ulaştırdık. Ee, şu anda açık olmayan hiçbir yolumuz yok. on üç tane iş makinesi, iki tane tuzlama makinesi, doksan kişilik ekibimizle dün akşamdan beri hiç uyumadan yirmi dört saat olacak şekilde görev yapıyoruz. Hepimiz görev başındayız. Her mahallede Honaz Belediyesi'nin ekipleri, iş makineleri şu anda çalışıyorlar. Zorluk yaşadığımız bir bölge şu anda yok. otuz beş kırk santim merkezde, yaklaşık yetmiş seksen santimde dağ köylerimizde olmak üzere çok yoğun bir kar yağışı aldık. E, tabii ki bu kar yağışını beklediğimiz bir kar yağışı, çünkü tarımsal üretim için gerçekten önemliydi. Ama günlük zorluklarını da aşmak için elimizden gelen çabayı gösteriyoruz.
Metropol T V'de ana haber bülteninin sonuna geldik sevgili seyirciler. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.